Evet, şimdi Osmanlı duraklama, gerileme dönemleri ve ıslahatları ile ilgili konulu sorularımızı çözüyoruz. 16. yüzyılın sonlarından itibaren gerilen yoğun savaş döneminde Celali isyanlarının da etkisiyle Osmanlı ekonomisinde bazı sorunlar yaşanmış ve bütçe açıkları ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumla ilgili bir gelişme olduğu söylenemez? Bu dönemde uzun süren savaşlar ve iç isyanlar ileride duraklama döneminin yaşanmasına neden olmuştur. Özellikle köylerin boşalması toprak sisteminin bozulmasına neden olmuştur. Bu durum ise giderleri toprak gelirleriyle karşılanan tımarlı sipahilerin sayısının azalmasına neden olmuştur. Devlet azalan asker sayısını dengelemek için Yeniçeri alımını artırmış. Bu da hazineye daha fazla yük binmesine neden olmuştur. Yani cevabımız D şıkkı, tımarlının sayısının artması söylenemez. 2018'in diğer sorusundayız. 3. Selim döneminde aşağıdaki alanların hangisinde ıslahat yapıldığı söylenemez. 3. Selim döneminde Nizami Cedid ordusunun kurulması, kara mühendishanenin açılması, Avrupa'da sürekli elçiliklerin açılması, Şeyhülislam fetva dışındaki yetkilerin kaldırılması alanda ıslahatlar yapılmıştır. Bu dönemde dini alanda bir ıslahata rastlanılmamaktadır. Yani cevabımız E şıkkı, din söylenemez. Şimdi 2017 sorusundayız. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda tımar sisteminin bozulmasına bağlı olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisinin meydana geldiği söylenebilir. Tımar sistemi Osmanlı'da geliri asker ve memur maaşlarına ayrılan toprakların genel adıdır. 17. yüzyılda yaşanan toprak kayıpları tımar sisteminin bozulmasına ve devlet giderlerinin artmasına neden olmuştur. Artan harcamalar ve nakit para ihtiyacı devlete ait toprakların açık artırma yoluyla kiralanması anlamına gelen iltizam sisteminin yaygınlaştırılmasına neden olmuş ve tımar arazileri iltizama dönüştürülmüştür. Yani cevabımız E şıkkı, iltizam sisteminin yaygınlaştığı söylenebilir. Osmanlı Devleti 18. yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri daha yakından takip etmek için Avrupa başkentlerine daimi elçilikler açmaya başlamıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında 1. Avrupalı devletler karşısında yenilikler alınması, 2. Merkezi otoritenin bozulmasıyla ülkede isyanların görülmesi, 3. Osmanlı Devleti'nin denge politikası izlemeye başlaması. Gelişmelerin hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? 1 ve 3 öncüller yurt dışında daimi elçiliğin açılması ile ilgili iken ikinci öncül 17. yüzyılda yaşanan iç isyanları ile ilişkilidir. Yani cevabımız D şıkkı 1 ve 3. 2016 sorusundayız. Hatin Seferi sırasında edindiği olumsuz izlenimler üzerine Osmanlı merkez ordusuna ıslahat yapmayı düşünen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Hotin Seferi 17. yüzyılda 2. Osman döneminde Lehistan üzerine düzenlenen ve başarıyla sonuçlanan siyasi gelişmedir.
Bu sefer sırasında Yeniçerilerin olumsuz davranışları üzerine 2. Osman, Osmanlı tarihinde ilk kez Yeniçeri ordusunu kaldırmayı düşündü. Bu durum merkez isyanları sonucunda 2. Osman'ın öldürülmesine neden oldu. Yani cevabımız A şıkkı 2. Osman. 2015 sorusundayız. 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı mimarisi üzerinde Avrupa etkisi görülmeye başlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu etkinin görüldüğü eserlerden biri değildir? B, C, D ve E seçeneklerinde verilen mimari eserler Lale Devri'nde itibaren yapılan ve Avrupa etkisinin görüldüğü mimari eserlerdir. Bu eserlere geç dönem mimarisi de denilmektedir. Ancak A seçeneğindeki Sultan Ahmet Camisi 1. Ahmet döneminde yapılan ve klasik dönem mimarisinin son büyük eseri olarak kabul edilen camidir. Yani cevabımız A şıkkı Sultan Ahmet Camisi değildir. 2014 sorusundayız. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyıldaki ıslahatçı devlet adamlarından biri değildir? A, B, C ve D seçeneklerinde verilen devlet adamları 18. yüzyıl ıslahatçılardır. Ancak E seçeneğinde Tarhuncu Ahmet Paşa 17. yüzyıl ıslahatçısıdır. Yani cevabımız E şıkkı Tarhuncu Ahmet Paşa değildir. Bu konuyla ilgili 2013, 2012 ve 2011 yılında soru sorulmamıştır. 2010 sorusuyla devam ediyoruz. Osmanlı İmparatorluğu 17. yüzyılda gerileme dönemine girmiş. Bu gerileme başlangıçtaki duraklamadan sonra yıllar geçtikçe hızlanmıştır. Bu hızlanmayla birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nda 1, 2, 3 konularından hangilerinde değişme olmuştur? Osmanlı nüfusunun 16. yüzyılın başında 12 milyon dolayında olduğu yapılan fetihlerle yüzyılın sonunda 22 milyon civarı çıktığı tahmin edilmektedir. 19. yüzyıla kadar sürekli toprak kaybeden ve sınırları daralan Osmanlı nüfusunun 1914'te 18 milyon civarında düştüğü ileri sürülmektedir. Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesinden sonra nüfus 13 milyona kadar gerilemiştir. Yani cevabımız D şıkkı 1 ve 3'tür. Sınırlar ve teografik yapıdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tavsiyeniz varsa yorumlarda bulunabilirsiniz. Başarılar dilerim.